Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir Adventure haritası oynayacağız. Arkadaşlar, Adventure haritasının adı Jump Adventure. Pardon, işte parkur haritası oynayacağız arkadaşlar. Adventure demişim. Ee, bu yüzden özür dilerim. Şöyle koyalım. Şöyle şunu. Şuradan şuraya atla. Tamam, yapmayacağım. Arkadaşlar ee, bunu e, mod lacator'dan indirdim. Lacator'dan indirdim. Arkadaşlar e, şurayı ben yanlışlıkla kırdım. Bende Ghost Tag vardı. E, şurada bir tane de şu duvarda gibi vardı. Ben yanlışlıkla kırdım. E, bu yüzden arkadaşlar şurayı yeniden koydum ben. Zıplam yani yanlışlıkla düşmeyeyim falan diye. Arkadaşlar ben bu haritayı inceledim ama asla parkur yapmadım. Ama burada yollarımız var. İlk parkurumuz bu arkadaşlar. Şöyle. Şu en başa dönmek gerçekten hiç istemiyorum. Şöyle bakayım ya. Ana merdiven de yok. Ha, düşen ölecek. Mecbur. Altta lav var. Uf, düşen ölüyor. Düşen ölüyor. Düşmeyeceğim bundan sonra, düşersem harbisi. Sinir olurum. Oh no. Oh no. No. No, burada düşersem sinir olurum. No. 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 Oh yeah. Yes. Yes be. Ay. Ee, arkadaşlar ben şöyle yapacağım. Ee, şöyle şöyle açacağım. Şunu şuraya koyacağım onu yerine. Şöyle koydum. Aha, yatalım hemen şöyle. Şöyle yattık arkadaşlar. Hemen şöyle canavarlar kapalıymış zaten. İyi, acıkmayacağız da. Checkpoint yazmış zaten. Hemen anlamıştım. Bu yüzden bunun mantığını hiç anlamamıştım. Hiç anlamadım bunun mantığını. Neyse boşver. Sen dön burada. Moyun. Aa, üç tane var, hangisini yapmak istersin? Bunu yapacağım.
Vallahi ben bir şey demeyeceğim. Dur dur dur. En kolay gel. Ha, en kolay <coughs> orta zor gibi mi? Ha, en kolay bu galiba. E, bunu yapalım mı? Bravo, Faisal yapıldı diyor. Hatta hadi bakayım. Eğlencesi olsun. Geriye de parkur yaparak gideyim arkadaşlar. Aa, ben daha oradan oraya atlayamıyorum. Şaka mısın sen oyun? Olmadı, game mode'da da geçeyim. Ya bize bir ödül falan bir şey vermiyor ki burada. Sinir oldum. Harbi sinir oldum. Şaka mı yapıyorsun oyun sen bana? Bakın arkadaşlar, uçmadan yaptım bunu. Şöyle. Uçtum. Şöyle yeniden survival yapabiliriz. Şimdi geldik zurnanın zort dediği yer. O ben hayatımda benim kadar mal bir insan görmedim var ya. Ben hayatımda benim kadar. Siktir, şaka mı yapıyorsun? Ben burada survival oynarım biliyor musun? Hem de rahatlıkla. Öleceğim. Büyük ihtimalle öleceğim arkadaşlar. O yüzden kreatifde uçarak çıkacağım. Artı bir de şurayı kapatacağım. Bari burayı. Ben bir şey demeyeceğim. Vallahi ben bir şey demeyeceğim. Buradan sonrasını da yaparım yani. İnşallah. Yaptım sayıyorum arkadaşlar. Çünkü hani şuraya atladıktan sonra tak şuraya atlayacak, şuraya atlayacaktım. Oradan şuraya atlayacaktım, bitecekti. Şöyle hatta. Şöyle atlayabilirim.
Biraz oturayım yani. Yoruldum. Şimdi abi biz buradan Ay hiçbir şey anlamadım ya. Ha bak burayı yaptım. Geldim şurada uyudum. <coughs> Checkpoint var diye. Ha, sonra yukarı mı çıkacağız şurada bir, bir boşluk var şurada. Işık şey mi koymuş? Ne koymuş oraya? Ha, ışık bile koymuş. Ne yapacağız abi burada? Karnını da doyurma. Bilmiyorum, bir şey dedi şurada, ne yazıyor burada? Şöyle yukarılarda chest falan yok. Şunu mu öldüreceğiz? E, öldü. Direkt öldük. Öldüm abi, kesin öldüm ben bunda. Ha, diğerlerinde bari su vardı. Su vardı hadi. Şey yapabiliyorduk da. Bu da harbi fazla olmuş. Şöyle şöyle. Oley be. <coughs> Ölmeyelim. Gerçi o kadar full damage'den de ölmeyiz. Abi benim kadar mabirisi yok abi. O burada düşersem harbi söverim. Abi düşüyordum. Şaka mısın oynasam bunu? Ay bu o bölümde tamamlanır. Şurada checkpoint var. Şöyle. Yeniden. Yatalım arkadaşlar. Arkadaşlar bunu büyük ihtimalle iki part olarak çekeceğim ben. Şurada hay bale'lar var. Ee, şimdi ne yapacağım ben? Bu hay bale'ları alacağım. Öncelikle gidip Gidip hay bale'ları niye alıyorum ki? Mantığa bakar mısınız? Niye aldıysam artık ben de. Neyse geri koydum, şu an sıkıntı olmaz. Kesin burada bir şifre bile var. Şimdi artı korktum. Vallahi korktum. Billahi korktum. Ananı alev aldım. Onu. Demek ki bu su onun içinmiş. Hani böyle alev alana geçsin. Alevleri geçsin diyeymiş. Şu içeri girelim bakalım.
Ya burada ders mi alıyorsun? Ne yapıyorsun? Neyse çok saçma. Hı. Hayır. Arkadaşlar arkadan ağlama sesi gelebilir. Kardeşim ağlıyor. Ananı. La ben de direkt yapıyorum ha. Şöyle bakmam doğru yer mi falan. Ananı. Of. Böyle bir daha şekil şekil. Birinci daha şekil olabilir. Bu adam abartmanın dibine vurmuş yalnız. Nasıl böyle parkur yaptıysa adam maşallah. Hazır en nefret ettiğim parkur diye değil mi? E, en nefret ettiğim benim merdiven parkurudur. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Ama ben de niye bu kadar yavaş gidiyorum diyorum. Shift basılıymış. Shift basıyormuş. Daha ben yeni ben burada kreatif alırım. Harbi de söverim. Üstüne üstlük söverim de. Şuraya giderken torçlayacağım da. Söverim. Ben buraya kadar geldim arkadaş. Hakkımı da isterim.
Hiç hile falan yapmadım ben. Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.